Efendim hem Yalova hem de Balıkesir'de sıcaklıklar artınca tarlalara zarar veren tırtıllar da o noktalarda da ortaya çıktı ve hemen akabinde çalışmalar başlatıldı.
Trakya bölgesinde başlayan bu çayır tırtılı mücadelesine bizim de bölgemizde gözükmesi üzerine biz de drone ilaçla mücadelesine başlayacağız.
Sıcaklıklar arttı. Çayır tırtılları kendisini gösterdi. Tarlalar için oldukça zararlı olan çayır tırtıllarıyla mücadele kapsamında da düğmeye basıldı.
Özellikle Bandırma, Manyas, Gönen, Susurluk ve Karesi bölgelerinde yoğunluk görülmeye başlandı. Desteklemelerde olduğu gibi mücadelelerde de çiftçimizin yanında olmaya gayret gösteriyoruz.
Görüntüler Balıkesir'den. Zirai insansız hava araçları ardı ardına havalanarak 245 bin dönümlük arazide havadan mücadeleye başladı. Pilotlar tarafından belirlenen koordinatlarda hareket eden ZİHA'lar nokta atışıyla ayçiçeğindeki çayır tırtıllarını etkisiz hale getiriyor. Çayır tırtıllarıyla mücadelenin bir başka adresi ise Yalova.
15 yıldır ilk defa bu kadar güzel ayçiçeğimiz oldu. Ülke genelinde olduğu gibi bizde de tırtıl sıkıntısı var. Çayır tırtılı. Erken fark ettik. Yani zaten kontrollerimizi yapıyorduk tarlalarda.
Ayçiçeği tarlalarında ürünlere zarar veren çayır tırtılına karşı drone ilaçlama yapılarak mücadele veriliyor.
Bunu traktörle çiğneyip çiçeğe, çekirdeğe çok zayiat vermemek için böyle bir yol seçtik. Buna karar verdik. Drone'la attırmak kararını verdik. Komşu köylerdeki arkadaşlarımızda da var. Onlar da atacaklar. Bizden sonra sıra bekliyorlar. Onlar da atacaklar.
Efendim haberde de ekranlara taşıdık. Tehlike büyük ancak çalışmalar da bir yandan tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi yanımda çok kıymetli bir yayın konuğum var. Hemen dönüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Milletvekili Sayın Arzu Erdem. Efendim merhabalar, hoş geldiniz ana habere.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milletimizi saygılarımla selamlıyorum.
Çok sağ olun efendim. O halde hemen başlayalım. Öncelikle tırtıl meselesiyle birlikte başlayalım. Önce Trakya'da görüldü. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ. Ardından da hava sıcaklıkları da malum artmaya devam ediyor ve haberde de ekranlara getirdik. Yalova ve Balıkesir'de de görülmüş durumda ve bir yandan da hem dronlarla hem diğer ekipmanlarla çalışmalar devam ediyor. Bu konuya dair sahada önemli incelemelerde bulunduğunuzu biliyoruz.
Evet.
Öncelikle bununla birlikte başlayalım. Ardından tüm toplumu ilgilendiren diğer meselelerle devam edelim.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Buyurun lütfen.
Önemli bir konu. Neden önemli? Biz tabii Milliyetçi Hareket Partisi olarak özellikle tarımın milli ekonomi ve kalkınma noktasındaki öneminin çok farkında olan bir partiyiz. Bu açıdan da bütün seçim beyannamelerimizde, parti politikalarımızda özellikle tarıma ilişkin yapılması gereken çalışmalar özellikle dünyanın böyle kavrulduğu bir dönemde, Kartların dağıldığı bir dönemde, ekonomik olarak da güçlenmeye çalışan ülkeler varken gücünün azaltılmaya çalışıldığı bir dönemde, hatta küresel çetelerin ülkemiz üzerinde kirli oyunları da göz önünde bulunduracak olursak bu çayır tırtılı meselesinin etraflıca incelenmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki yaklaşık 20 gün önce çayır tırtılı konusunda Tekirdağ'dan gelen bilgi üzerine önce Edirne'de, sonra Kırklareli'de, sonra Tekirdağ'da görüldüğü için orada bulunan bir kıymetli kardeşimizin bize vermiş olduğu bilgi üzerine konuyla mücadelenin nasıl yürütüldüğü yönünde çalışmalarımızı yaptık. Ben İstanbul Milletvekiliyim ama bölge tabii ki bize çok yakın. Bir de oradan bizim Türkiye geneli nereden talep gelirse gelsin, biz liderimizin önce ülkem ve milletim diyen bir partinin temsilcisi olarak, liderimizin evladı olarak hassasiyetle üzerinde duruyoruz. Konuyu incelediğimizde enteresan verilere ulaştık. Tabii o arada ilgili il tarım müdürlükleri, ilgili valilikler, Tarım Bakanlığı, gıda sağlığı ile ilgili olan bakan yardımcısı başta olmak üzere çalışmalarımızı yaptıktan sonra birçok beldeye drone izninin alınması ile ilgili Cumhur İttifakı olarak mücadelemizi yürüttük. Ama ben özellikle yapılan mücadelelerde bölgeye Sayın Teşkilatlardan sorumlu Sayın Edip Semih Yalçın Beyefendi'nin talimatıyla, liderimizin talimatıyla bölgeye gidip yerinde de incelemede bulundum. Şimdi tırtılın ortaya çıkışı sıcaklarla birlikte diyor ya haberdeki arkadaşlarımız, biraz anlaşılması için aslında anlatmak istiyorum. Bakın bu tırtılın kuluçkası toprağın altında oluyor. Çayır tırtılı olarak son hali çayır tırtılı ama toprağın altında yaklaşık 2-2,5 ay olarak bir kuluçkaya yatıyor. Kuluçkaya yattıktan sonra da oradan bir gün şey anlatıyor, çiftçi anlatıyor. Bir kalktık diyor, tarlaların üzeri diyor tamamen kelebek diyor. Kelebek oluyor. Hani meşhur bir söz var, kelebeğin ömrü bir gün diye. O kelebekler sayısızca yumurta bırakıyor yaprakların üzerine. Ve bunlar yeşil buldukları, yumuşak buldukları. Çünkü bir 20 sene önce çayda görülmüş bu. Yani Karadeniz bölgesinde görülmüş ama çayın yaprağı sert olduğu için hoşuna gitmemiş ve orada devam etmemiş yemeğe. Doğal olarak ilk geldiği yer ayçiçeğin yaprakları ve bir gecede dönümlerce toprak şey yiyor, ayçiçeği yiyor. Doğal olarak yaprakları yendikten sonra da tabii yayılmaya, şöyle ben gözümle gördüm.
Ve yayılmaya da devam ediyor.
Yani bir tarlayla yetinmedim. Tekirdağ ve Kırklareli'de yaptığımız çalışmalarda ona yakın tarla gezdik. Gezmiş olduğumuz tarlalarda, tarlaların arasındaki patikalarda bu tırtılların koşarak, zıplayarak gittiğini gördüm. Bir ayçiçeğinin üzerinde yaklaşık 50-60 tırtılın olduğunu gördüm. Ve o böyle bizim bildiğimiz sevimli tırtıllar değil.
Bunlar yani değil.
Evet, tırtıl düşündüğümüz zaman hep gözümüzde sevimli bir hayvan olarak canlanır.
Hep böyle işte sevimli, çocuk olarak da hani çocuklarımızdan da biliriz, çizgi filmlerden falan.
Evet.
Öyle değil, bu gerçekten bir zararlı. Onun için biz buna çayır tırtılı zararlısı diyoruz.
Evet, öyle adlandırılıyor.
Doğal olarak şuna dikkat etmemizde fayda var. Çayır tırtılı zararlısı bugün ama yarın başka bir zararlı. İşte buğday arazilerinin yangınlarla buluşması bu olacak iş değil. Bugüne kadar yapmış olduğumuz, görmüş olduğumuz günden bugüne kadar size sorayım, hafızalarınızda var mı buğday tarlalarının yakıldığı? Şimdi bunların hepsi nereye geliyor? Şimdi ayçiçekte rekolte düşecek mi? Bakın Bolu'da görülüyor, Düzce'de görülüyor, Trakya'da, yani Kırklareli'de, Tekirdağ'da, Edirne'de, Yalova, Balıkesir, Bolu, Düzce her yerde var.
En önemli soru bu elbette. Yalova, Balıkesir son adresler oldu.
Silivri'de bir miktar, bir miktar Çatalca'da. Yani ayçiçekle mısırın olduğu her yerde var. Şimdi ayçiçekle mısır demek ne demek? Bizim yağ ihtiyacımız demek.
Elbette.
Şimdi rekolte düştüğünde ne olacak?
Fiyatı artacak.
Bu kez ayçiçek yağlarının fiyatı artacak. Ben şimdi şunu sormak istiyorum. Bengü Türk'ümüz ve diğer kanallar çayır tırtılını sürekli işlerken şu muhalefetin yere tırtıl düşse haber yapan Fox ve Halk TV nerede? Ben bunu çok merak ediyorum. Muhalefet milletvekilleri nerede? Neden bir tanesi dikkat çekmiyor? Çünkü sessiz sedasız yensin, bitirilsin, fiyat yükselsin ayçiçek yağında. Yükseldikten sonra da kimi suçlayalım? Devleti suçlayalım.
Hükümet.
Devleti suçlayalım, İş iktidara gelsin, iş Cumhur İttifakı'na gelsin, iş Recep Tayyip Erdoğan'a gelsin ve liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'ye gelsin.
Bu bile bir malzeme haline getiriliyor.
Bütün kirli oyun bu. Yani bölgede ben bir muhalefet milletvekili görmedim. Niye hayırdır? Bir de Trakya onların bölgesi sözde. Onlar öyle diyor ya bizim bölgemiz diye. İP'in bir milletvekilini görmedim. Haberlerde de hiç kimseyi görmedim. Bakın yanıp kavruluyor. Ya bir tırtıl sokağa düşse derler ki ya bu yola düşen tırtıl da Cumhur İttifakı koydu derler. Halk TV ve şey de bunun haberini günlerce yapar, evirir çevirir. Uyanık olmamız gerekiyor. Özellikle kirli oyunun farkında olmamız gerekiyor. Bunlar üzerinden bir de hani kıtlıkla mücadelenin, yani daha doğrusu kıtlık senaryolarının yazıldığı gıda bulunurluğu ile ilgili özellikle savaştan sonra Ukrayna-Rusya savaşından sonra özellikle işte un, ekmek, yağ, şeker bunlarla ilgili bulunurlukta azalma noktasında acaba bunlar neden oluyor diye de herkesin sorması gerekiyor. Bir tarlaya bakar. Tarlaya biyolojik olarak koyarsınız, bir baktınız her yeri çünkü kelebekle çoğalıyor.
Tabii.
Yani bir de bu döngü hep devam ediyor. Enteresan, kelebek tırtıl oluyor, tırtıl tekrar kelebek oluyor, öyle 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 devam ediyor.
Tabii şimdi çok da evet dikkat çektiğiniz gibi çok da hızlı yayılıyor.
Yani çok hızlı çoğalıyorlar.
Peki bunun önüne geçilmesi gerekiyor elbette ve bu noktada çalışmalar yapılıyor.
Şimdi önüne geçilme metotlarını şimdi onu söyleyeceğim.
Dronlarla çalışmalar gerçekleştiriliyor.
Evet, o önemli.
Nasıl diye soralım.
Şimdi orada yapılması gereken şuydu. Çiftçilerle yaptığımız konuşmalarda malum bölgede arıcılık var, farklı bitkiler ya da işte ekilmiş olan alanlar var. Ondan sonra bölgesine göre işte bir yerde pancar var, bir yerde başka bir şey var. Doğal olarak orayı ilaçlarken bu tarafında zarar görmesi gerekiyor. Özellikle arıcılık noktasında arıların şeylerinde oldukları gece vaktinin seçilmesi yönünde bir uyarı oluştu ama bu kez ne oluyor? Gece vakti ilaçladığınızda bir drone yaklaşık 10 dakika ilaçlama yapabiliyor. Yaklaşık 2-3 litrelik bir haznesi var drone'un. Onunla 10 dakika yapıyor, geliyor, dinleniyor, tekrar haznesi dolduruluyor, bilmem ne oluyor.
Zaman kaybı oluşuyor.
Tekrar kalkıyor. Yani öyle gördüğümüz gibi saatlerce gidip gelmiyor yani. Onun için o iş meşakkatli bir iş. Yani tırtılın orayı yeme hızıyla, harap etme hızıyla drone'un çalışma hızı arasındaki ben ölçümleme yapılsa bana göre tırtıl daha hızlı.
Drone'un müdahale hızı yarışıyor baktığımız zaman.
Neden daha hızlı? Yeteri kadar drone bulunamıyor şu an çünkü her yerde görülüyor. Bu anlamda örnek veriyorum, Konya'dan yola çıkıyor iki tane drone. Gelene kadar geldi, indi, başladı ilaçlamaya, arızalanabiliyor. Birçok şey yaşanıyor. Köylü burada beklerken bu arada tırtıl öbür tarlaya geçiyor. O kadar hızlı ilerliyor ki bu işler.
Meyve ve sebzelerin de yapraklarına sıçramış diye, evet.
Ne kadar yumuşak, yapraklı bitki varsa aklınıza gelebilecek olan soğanından tutun, meyve yaprağına kadar büyük bir tehdit olarak karşımızda.
Çok büyük bir gıda tehdidi olarak karşımıza çıkıyor.
Buna uyanık olmamız gerekiyor. Bu işin Trakya'dan başlaması da enteresan bir mesele.
Peki ne yapmalı vekilim?
Yani Trakya'dan başlıyor, Bulgaristan sınırı, işte oradan sonrası Yunanistan, bunların hepsini çok iyi incelemek gerekiyor.
Evet, küresel bir mesele olarak göze çarpıyor.
Ben inanıyorum ki bu iş bir milli güvenlik meselesi gibi masaya yatırılıp incelenecektir. Bununla ilgili önergemizi verdik. Liderimizin de talimatıyla önergemiz grup başkan vekilliğimizden, grup başkanlığımızdan çıktı. Grup başkan vekillerimiz imzaladı. Sayın Erkan Akçay Bey hemen aynı gün imzaladı ve şunu önerdik. Dedik ki Tarım Bakanlığımıza, şimdi bizim nasıl askerimiz olağanüstü durumlarda sınıra hemen intikal edebiliyorsa, ordularımız tamsa, işte Türk Silahlı Kuvvetler, Emniyet Teşkilatımız tamsa, bugün artık Tarım Bakanlığı'nın da mücadele artık belli ki bilişimle yapılıyor. Belli ki mücadele havadan yapılacak. Belli ki arazisi engebeli olan yerlere, örnek veriyorum, traktör giremiyor.
Ya da yangınlar meydana geldiği zaman aynı şekilde müdahale ediliyor.
Biraz önce işte söyledi çiftçi.
Evet.
Girse ezecek, kıracak, bilmem ne yapacak. Traktörlü olmuyor. Sırt ilaçlamasıyla yaptığı zaman şu an hastaneye maalesef çiftçilerimizden kaldırılanlar var. Çünkü soluyorlar.
O sebeple bu işin en sağlıklısı drone yapmak. Ama yeteri kadar drone olmadığı için, ama biz teknoloji üretimi konusunda özellikle insansız hava araçları yapıyoruz.
Evet.
Yani uzay mekikleri yapacak durumdayken drone konusunda da
Şimdi haberde de ekranlara taşıdık, dronlarla, İHA'larla birlikte müdahale başlamış diye gördük ama yeterli mi kalmıyor şu an için?
evet. Şöyle biz orada şunu söyledik şimdi iki mesele var. Bir, havadan ilaçlama yapılması gerektiğinde bende bir kanaat oluştu. Çünkü yerinde gördüğümde dronlar yetersiz diye. Ancak orada da kullanılacak olan ilacın çünkü çevreye yayılacak. Yani bütün oradaki insanlara, hayvanlara zarar vermeyecek bir ilaç olması gerekiyor.
Sağlık anlamında.
Bu açıdan da Tarım Bakanlığımıza biz zararsız olan ilacın isimlerini çiftçilerimizden aldık. Yani bununla ilaçlanırsa hem çayır tırtılı ölür, hem ama hayvanlar zarar görmez. Hem ama oradaki öbür ekili alanlar zarar görmez, hem arılar zarar görmez diye. Çünkü havadan ilaçlama yaptığınızda komple dağılacağı için drone şimdi sıralı gidiyor. Yani çeperini yapıyor, tarlanın etrafında sonra sıralı gidiyor. Şimdi bunların hepsini yapmış, bitirmiş olarak havadan ilaçlama ile ilgili ilacı farklı seçmek, biraz daha pahalı bir ilaç, önerdikleri ilaç ama bunu devletimiz güçlü bir devlet karşılayacak durumda. Onun için şu an artık hava araçlarıyla da ilaçlama başladı. Tabii bununla ilgili Tarım Bakanlığı üzerine düşeni yapıp devamında da mutlaka drone ordularının olması gerekiyor. Bu tarz mücadelelerde bugün çayır tırtılı olacak, yarın başka bir haşere olacak, yarın başka bir zararlı olacak. Ama belli ki mücadeleler böyle sürecek. Güçsüzleştirme ve ekonomik saldırılar küresel çeteler tarafından da bu yöntem olarak, biyolojik silah olarak tercih edilebilecek. Bunların tamamıyla ilgili yapılması gereken çalışma birebir bu drone sayımızın çoğaltılması, üretebilecek durumdayız. İki, havadan ilaçlama eğer daha da yaygınlaşırsa, çünkü başka dediğim gibi zararlar da çıkabilir. Ama bunların da çok yakından bir milli güvenlik meselesi gibi özellikle işte şimdi açılmış olan koridor çok önemli.
Elbette.
Şimdi bu öyle hani hiçbir şey ülkemizde, yani güçlü bir devletiz, kadim bir devletiz. Devlet yapısı içerisinde hiçbir şey tesadüfi gelişmiyor. Her şeyin mutlak ki bir anlamı, bir zamanı ve arka planda da devamında da mutlaka bir sebebi var. Onun için Türk milleti tarafından bu işin çok iyi anlaşılması gerekiyor. Yani yarın açlıkla terbiye edilecek olan bir millet olmamak için, ki ben inanıyorum atılacak olan hamlelerin tamamı buna hizmet edecek. Bakın Almanya doğalgaz muslukları kesildiği için bugün evlere tebligat yapıyor ve diyor ki kışın soğukta kalınabilir, herkes kendine alternatif çözümler arasın diyor. Raflardaki ürünler diyor gıda ile ilgili bir zayıf şey, daralma olabilir gıda bulunurluğuyla alakalı. Raflardaki ürünün son kullanma tarihi şu olsa da bir ay daha tüketebilirsiniz diye gruplandırma yaptırmış. Onu bırakın balkonlarınıza, Terasınız varsa terasınız, evinizin önünde küçük bir bahçeniz varsa bahçenize yiyebileceğiniz, tüketebileceğiniz tohumlarla mutlaka ekim yapın. Kendiniz oradan işte salatalığınızı bilmem neyinizi alın. Bakın bizde ya şu ürünleri de bir ay daha kullanabilirsiniz son kullanma tarihinden sonra diye devletimiz bir açıklama yapsa kıyamet kopar. Yani şimdi biz çok demokrasinin beşiği diyoruz, Almanya çok zengin diyoruz, Avrupa şu halde diyoruz. Bu iş artık küresel, tabii küresel boyutta öyle bir yere geldi ki herkes üzerine düşeni bu anlamda yapmak mecburiyetinde.
Manzaraya baktığımız zaman evet.
Ama burada üç ayak var. Yani devlet mutlaka ki devletliğini yapacak. Millet toplum olarak mücadelesini yapacak. Bireysel olarak bizler de üzerimize düşeni yapacağız. Bir kez bu tarz önemli meseleleri sulandırmayacağız. Yani şöyle, şimdi bakıyorum sosyal medyaya, ha Kılıçdaroğlu söyledi oldu gibi şakalar yapılıyor. İnanın bu mesele önemli bir mesele. Bir şeyi muhalefetin bir genel başkanı söylediği için oldu demek yanlış bir şey. Türk milleti hem kadim bir millet, hem feraseti çok yüksek bir millet. Ve bu kadar kirli oyun varken tüm dünyada küresel çeteler bu kadar ülkemizde ablukaya almaya çalışırken bilhassa 2016'dan beri. Bakın liderimizin yıllar yıllar öncesinden yapmış olduğu uyarılar, Trakya bölgesiyle ilgili yapmış olduğu uyarıları ve tüm Türkiye ile ilgili yapmış olduğu uyarıları neden mesela terör örgütü özellikle o bölgede konuşlanmaya çalıştı? Niye hep Türkiye Cumhuriyetlerini seçmeye çalıştı? Neden mesela buralarda özellikle olmaya çalıştı? Niye Afrika'da olmaya çalıştı? Bunların hepsinin çok güzel değerlendirilip özellikle içinde bulunduğumuz durumun, yani biz sonuç itibariyle çocuklarımız için mücadele ediyoruz. Biz torunlarımız için mücadele ediyoruz.
Elbet.
Bu mücadeleyi de topyekün yapmamız gerekiyor. Bakın basın camiası bu işin mücadelesini farklı bir boyuttan yapıyor. Ben olsam o Fox ve Halk TV'deki o şey kanalları var ya, oralardaki habercilerin hepsi olarak bir sorarım kendime ya. Ha niye hiç çayır tırtılı haberi yapmadık biz? Her konuda ya, yani bir taş yolda taşın haberini yapıyorlar. Ne oluyor ya orada o kadar çiftçi mağdur?
Milli güvenlikle alakalı neticede.
Bir milli güvenlik meselesidir bu.
Aynen öyle.
Bunu görmek gerekiyor. Devamında da liderimizin hassasiyeti, Devlet Bahçeli Beyefendi'nin hassasiyeti, bu konulara eğilmesi ve çiftçimizin yanında olması. Sayısızca video geldi. Gelen videoların tamamında ilk bölgeye intikal eden milletvekili olarak görevlendirilen kişi ben olduğum için oradaki insanların gözündeki parlamayı gördüm.
Biz her zaman Türk milletinin yanındayız. Olduk, olmaya devam edeceğiz, hep de olacağız.
Var olun efendim diyelim. Şimdi çocuklarımız için de geleceğimiz için de çok önemli bir mesele diye vurgu yaptınız. Çocuklarla alakalı bir noktadan devam edelim o halde. Şimdi sosyal medya kullanımı, internet bağımlılığı desek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum.
Memnuniyetle.
Artık hemen hepimizin genci yaşlısı elinde akıllı telefonlar var ve internette hayatımızın kopmaz bir bütünü haline gelmiş durumda. Özellikle sosyal medyada da oldukça yoğun vakit geçiriyoruz ama bilinçsiz kullanımlar ya da amacına uygun kullanılmadığı zaman da elbette ki hem çocuklarımız hem de gençlerimiz için tehlikeler de beraberinde geliyor. Sadece bu konu değil, aynı zamanda bu sanal oyunlarda, sanal oyun bağımlılığı diyerek de nitelendirsek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum ve bu konuyla alakalı da hassasiyetiniz olduğunu yine biliniyor ve önemli çalışmalarınız var. Sözü bırakayım size efendim, bu sorun nasıl açılacak peki diyeyim ve çok az vakitimin kaldığını da söylemiş olayım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi burada yine liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi'nin en büyük hassasiyeti gerçekten geleceğimiz olan çocuklarımız ve gençlerimiz. Ve bu konuların tamamına özellikle şu intihara sürükleyen oyunlarla ilgili benim de uzmanlığım gereği bu alanda çalışmalar yapıyorum.
Hı hı.
Daha öncesinde de birçok çocukla çalıştığım için, onların dünyalarını anlamaya çalıştığım için liderimize arz ettiğimiz hususlardan özellikle kendisinin uzun senelerden beri çok hassasiyetle talimatlandırdığı ve çok önemli gördüğü internet, yani bilişim dünyasında gençler nereye gidiyor?
Hı hı.
Bilişim dünyası nereye gidiyor? Bilişim dünyası şu an gerçekten o da bir milli güvenlik meselesi haline getirilebilir mi ülkelerde? Bunun tamamıyla ilgili hem çalışmalar yaptırıyor hem kendisi de bu işe çok dertleniyor. Bu açıdan yapmış olduğumuz çalışmalarda biz önce şunları tahlil ettik.
Evet.
Dedik ki dünyada, Türkiye'de internet ne kadar kullanılıyor? İnternet ve teknoloji bağımlılığı nedir? Yani hani bağımlı diyebileceğimiz kişi kimdir? Sebepleri nelerdir? Aşamaları nelerdir? Erken uyarı sinyalleri hangileridir?
Hı hı.
Akademik çalışmalar neler yapılmış bu konuda? Çocuklarımızı ve gençlerimizi bekleyen tuzaklar hangileridir?
Hı hı.
Ve bunları incelediğimizde bir kez her şeyden önce internet dediğimiz platform, yani şu telefonun içindeki dünya çok renkli bir dünya. Efektleri, ses efektleri, ışık efektleri, görsel ve ışıklar, görsel ve işitsel öğrenen, yani sizin çocuğunuz var mı bilmiyorum, var mı?
Bu nedenle mi bağımlı haline geldi? Yok.
Yok.
<laughs>
Diyelim ki işte 2 yaşında, 3 yaşında bir çocuk olduğunu, çocuğunuz olduğunu düşünelim.
Telefonla doğuyorlar gibi bir şey.
Telefonda onun dikkatini çeken anlamıyor çünkü. Konuşma bilmiyor. Sesler, efektler, ışık efektleri, çünkü görsel ve işitsel öğreniyor çocuk o yaşta. Doğal olarak o efektler hoşuna gidiyor. Daha sonra daha fazla zaman geçirmeye devam ediyor. Sonra anlamaya başlıyor. Anladıktan sonra artık hoşuna gidiyor. Hoşuna gittikten sonra bir kere bir de çok ucuz.
Yani internet ulaşılabilme noktasında çok ucuz bir platform. Ve sürekli kendini yeniliyor. Yani bıkmıyor. Şimdi bir gün kullandığı renkler mavi, ertesi gün kırmızıyı kullanıyor. Yani çocuk her zaman o heyecan eşiği sürekli en üst seviyede.
Devamlı dikkat çekmeyi başarıyor baktığımız zaman. Evet.
Dikkat edin, bir oyun kendini işte yaklaşık bir 6 ayda yeniliyor. Güncellemeler geliyor. Neden geliyor? Bakıyorlar ki bıkkınlık oluşmaya başladı. İnsanlar artık o oyunlardan uzaklaşıyor. Hemen üzerine bir sürüm ekliyorlar. O sürümle beraber o çocuklar bu kez daha fazla bağımlılığı artıyor. Tabii bununla ilgili biz şeyleri inceledik. Zararlı bilgisayar oyunları, çizgi filmler, bunlar nasıl etkiliyor çocukları ve bunlardan kurtulmayla ilgili çözüm önerilerimiz nedir? RTÜK'ten aldığımız bilgileri liderimiz Devlet Bahçeli Beyefendi talimatıyla değerlendirdik. Özellikle zararlı yayınlar içeren ve subliminal mesajlar içeren yayınların tamamını inceledik ve yaptığımız çalışmada şuna ulaştık. Mayıs 1985, akıllı telefon yok, bilgisayar yok, hiçbir şey yok. Bakın, Atari Batağı.
Atari var o dönem.
Atari Batağı dediği Atari oyun salonları vardı o zaman. Sizin yaşınız yetmez, benim yaşım tabii ki yetiyor ama yetenler, şu an ekranda izleyenler bileceklerdir. O Atari salonlarına gençlerin yolu hep düşmüştür. Neler olmuş Atari salonlarında? Çocuklara borç para vererek onları uyuşturucu tuzağına çekenler olmuş. İstismara uğrayanlar olmuş. Hırsızlığa, küçük yaşta sigaraya, başarısızlığa yönlendirilenler olmuş. Ve kayıp hayatlar orada aslında teknolojiyle buluşmuş. Devamında tabii ki gün gelmiş geçmiş 90'lı 91'li yıllarda akıllı telefonlar gelmiş. Akıllı telefonlar da o zaman çok akıllı değil. Tuşlu bilmem neli takoz gibi telefonlar ama bilgisayarın içine çok daha büyük bir dünya hapsedilmiş o zaman. Ve bugün geldiğimiz günde komutlar içeren oyunlar var. İsimlerini buradan tekrar etmeyeceğim. Özendirici olmaması açısından bir kere psikolojik ve pedagojik boyutuyla da doğru bir şey değil. Ama çocuğa komut veriyor ve diyor ki bacağını kes. Bacaklarına kesikler atıyor. Kollarına kesikler atıyor. Sonra diyor ki komut olarak git annene zarar ver. Anneyi çok seviyor. Anneye zarar vermek istemiyor. Dönüyor. Diyor ki sen başarısız oldun. Git kendini şuradan aşağı at. Git kendini şuraya as. Ve öyle şu
Sanalla gerçeklik birbirine giriyor.
an tabii çocuk, çünkü bakın çocuk oradaki kahramanlarla bütünleşiyor.
Bir anlam karmaşası yaşanıyor ve verilen tüm komutlar
Bakın orada bir kahraman var, burada çocuk var. Çocuğun dünyası o bilgisayardaki oyun karakteri. Bir oyun var, bir çizgi film var mesela. Çizgi filmdeki her karakter Tanrı.
evet.
Elhamdülillah Müslümanız. Allah'a inancımız tam. Çocuk neye inanıyor? Bu Tanrı benim diyor. Öbür çocuk diyor ki ben de bu Tanrıyım diyor. Bakın subliminal olarak da çocuklar milli, manevi, ahlaki boyutta ve dini boyutta bütün değerlerden uzaklaştırılmaya çalışılıyor. Küresel çetelerin en büyük çalışması bu. Eskiden kiliselerin önünde misyonerlik yapan İncil dağıtanlar Bugün kılık değiştirdi, şu platformların içine girdi. Yani bir oyun var, çok kısa, şurada hemen göstereceğim. Biliyorum zamanımız daralıyor ama önemli bir konu, özellikle ailelerimiz açısından çok önemli. İşte bir dans oyunu, iki tane çok sevimli kız çocuğu dans ediyor. Kız çocuğunun altındaki platforma baktığınızda 3 tane kitap var. O kitaptan bir tanesi bizim kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim. Savaş oyunu alıyor, zombi öldürüyor. Öyle olduğunu zannediyor çocuk. Koşuyor koşuyor gidiyor, işte bir evin alanlarına giriyor, zombileri öldürüyor. Bir lavaboya gidiyor. Altında klozet var, üstünde bir tablo var. Tablonun içinde ağaç. Ağacın oraya kadar bir sıkıntı yok, tablo olabilir. Ama çerçevenin etrafına baktığınızda Allah yazıları. Tamamıyla İslam'la uğraşan bu anlamda menşelerine baktık.
Peki.
Hangi ülkelerin bunlar? O ülkeler kendi ülkelerinde oynatıyor mu bunları? Bunların hepsini inceledik. Çözüm.
Peki aileler ne yapacak? Evet.
Şimdi çözüm. Şimdi buradan anne babalara ben özellikle şunu söylemek istiyorum.
O konuya gelelim. Vekilim, 1-2 dakikada toparlamanızı rica
Çocuklarını çok iyi gözlemlesinler. Çocuk içe kapanıklık, asosyal bir yapı, odasından daha uzun süre çıkmamayla ilgili bir farklılık görüyorlarsa mutlaka bilgisayar motorundan arama geçmişine baksınlar. Hangi oyunları oynadıklarını bilsinler. O oyunların içerisindeki, şimdi bununla ilgili de çalışma yapıyoruz. Önergemizi, araştırma önergemizi hazırlayacağız. Hangi oyunların veya hangi çizgi filmlerin ve hangi televizyon programların, özellikle o platformlar liderimizin Netflix üzerinden yapmış olduğu grup toplantısındaki açıklaması çok kıymetli, çok önemliydi.
Zararlı olduğu. Evet.
Bir başlangıçtı doğal olarak. Oradan da ailelerin bir yoklaması gerekiyor. Bakın çizgi filmde iki kişi sırtını dönmüş evleniyorlar. Biri damatlık, biri gelinlik. İkisi dönüyor platformdan. Birdenbire ikisi yüzünü açtığında ikisi de kız. Cinsiyetsizliği getirmeye çalışıyorlar. Yani çocuklar da bunların tamamını normalleştirmeye çalışıyorlar.
Ve bunu normalleştirmeye çalışıyorlar.
Annelere şunu söylüyorum. Bakın şu an bir kamu spotu olsam ben şöyle bir kamu spotu yapardım. Kapınız çalıyor, biri geliyor. Hırsız. Ayşe evde mi diyor. Hırsızı içeri alıyorsunuz, Ayşe'nin yanına gönderiyorsunuz. Bir tacizci geliyor.
Çok benziyor.
Ayşe evde mi diyor. İçeri gönderiyorsunuz. Sonra ekranın şu an simsiyah olduğunu düşünelim ve annelere şunu söylüyorum, babalara şunu söylüyorum. Siz şu an çocuğunuzun güvende olduğunu düşünüyorsunuz belki ama bütün bu kriminal insanlarla, bu suçlu insanların tamamıyla odada. Onun için biz gözlemleyeceğiz ama bunun tabii ki eğitimle de eğitim ayağı var.
Bir farkı yok.
Bunun RTÜK ayağı var. Bunun toplumsal boyutu var. Bunun Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ayağı var. Bunların tamamıyla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarda yaklaşık 10 seneden beri özellikle işte genel kurul konuşmaları, yerimizden söz alma, araştırma, bir araştırma komisyonu da kurduk bu arada vermiş olduğumuz önergelerle. Yine hem İçişleri Bakanımıza hem diğer bakanlıklara vermiş olduğumuz önergeler var. Bunların tamamına bizi izleyen aziz Türk milletimiz Bilgisayardan yani internetten ulaşabilirler. Hepsini görebilirler. Bu arada son olarak ben tabii ki bu konuyu kapatmadan sadece şunu söyleyeceğim.
Peki, son cümlenizi alayım efendim.
Çok fazla mesaj geliyor. İşte birçok alanda bunlar çözülecek mi, bunlar yapılacak mı? İşte üniversiteli işçiler yazıyor. Ondan sonra EYT'ciler yazıyor. Bir sürü yazan insan var. Şimdi ben hepsine sabırla, bakın sabırla her şeyin üstesinden gelinir. Cumhur İttifakı bugüne kadar özellikle liderimizin 2016 itibariyle Cumhur İttifakı'nın inşa edilişinde, yani özünde ve içeriğinde şu var. Milli güvenlik meselelerinde, terör meselelerinde, milletimizin çözümü geciktirilmiş veya yapılması gereken konularında üzerimize düşen hassasiyeti göstermek.
Peki.
Bu açıdan her konu, her bize gelen konuyla ilgili bilinsin ki biz üzerimize düşen mücadeleyi yapıyoruz, yaptık, yapmaya devam edeceğiz. 3600 Emniyet Teşkilatımız çok büyük hassasiyeti idi liderimizin bu konuyla ilgili çözümleri. İşte KYK burslarının faizlerinin ve ödemeyle ilgili zorlukların ortadan kaldırılması. Bize ulaşan Türk milletimizin bütün dertleri bizim derdimiz. Gençlerimizin dertleri bizim derdimiz. Çocuklarımızın dertleri bizim derdimiz. Ama sabır lazım. Bakın bütçe yapıyoruz.
Peki.
Bütçenin birinci sırasında son. Bütçenin birinci sırasında bugün örnek veriyorum işte şu mesele çözülecek diye düşünüyorsunuz. Bir pandemi patlıyor. Bütün o yapılması gerekenlerin en tepesine sağlık geliyor.
Elbet.
Veya güvenlikle ilgili bir şey oluyor. En tepesine terörle mücadele geliyor. Ne olur en fazla ekmek kadar, su kadar birlik beraberliğe ihtiyacımızın olduğu bir dönemdeyiz. 2023 senesinde seçimlerde bizim adayımız, liderimizin de dediği gibi Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bu açıdan biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak gerekli çalışmaların tamamını yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Tatilde hiç tatil yapmadık. Devam edeceğiz çalışmalara.
Peki, çok teşekkürler.
Çünkü bu vatanımızın, milletimizin bekası. Size de çok görev düşüyor. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Bengü Türk ailemize, size özelde de çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim efendim. Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ayaklarınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Herkese saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun, var olun efendim. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul Milletvekili Arzu Erdem bizlerle birlikteydi efendim. Önemli konuları, toplumsal konuları masaya yatırdık. Çok teşekkür edelim kendisine ve